İyi haftalar, Kepez Bülten'le karşınızdayız. Sevgili izleyiciler, ektiler, biçtiler, emek verdiler. Tam da bereketi toplayacakken çiftçiler, küle döndü ekinler. Yüzlerini güldürecek destekse Başkan Tütüncü'den geldi.
Komşu komşunun külüne muhtaç dedi, tarlaları yanan çiftçilere destek verdi.
Çiftçilik yaparken tarlalarımız yandı yangından. Kepez Belediyesi sağ olsun tohumluk buğdayımızı verdi.
Başkan Tütüncü, orman çiftliğinde hasat edilen buğdayları çiftçilerle paylaştı.
Yangın felaketine uğrayan bütün çiftçilerimizin önümüzdeki yıl tohumlukları bizden, Kepez Belediyesi'nin orman çiftliğinden.
Mağdur olan diğer çiftçilere de yeni sezon için tohumlar verilecek.
Bu dar günümüzde Hakan Tütüncü Başkanıma teşekkür ederim.
Sağlıklı beslenme, sosyal hareketlilik, bölgeye sağlayacağı ekonomik katkı. İşte merakla beklenen balık pazarı.
Balığın en tazesi, ürünlerin en sağlıklısı. Merakla beklenen Kepez Balık Pazarı inşaatı hız kesmeden yükseliyor. Antalyalıların hem ihtiyaçlarını karşılayabileceği hem de sosyalleşebilecekleri bir proje olacak. Balık sezonunda kapılarını açacak.
Yapılan her yatırımla şehri ihya eden Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, ilçesinin bereketli topraklarına sahip çıkıyor.
Önce altın sarısı buğdaylar, şimdi ise yemyeşil fidanlar. Antalya Orman Çiftliği'nde buğday hasatından sonra hummalı bir çalışma başladı. Başkan Tütüncü de kolları sıvadı, fide dikti.
Şimdi bunlar güzel güzel meyveye dursun. Orman çiftliğimiz burası. Hububatı kaldırdıktan sonra arkadaşlarım bu çiftliği suyla buluşturdular. Sulu tarımla da ilgili yeni farkındalıklar meydana getireceğiz. Çalışmaya devam ediyoruz.
elli bin metrekarelik araziye damlama ve sulama sistemi yapıldı. yirmi bin adet kavun ve karpuz fidesi dikildi.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü, Döşemealtı köylerini ziyareti sırasında gözleme pişiren kadınların yanına gitti, sohbet etti. İşte o keyifli görüntüler.
Nasılsınız ablalarım?
Eline döndürgeci aldı, ateşin başına geçti. Ablalarıma biraz da ben yardım edeyim dedi ve gözleme pişirdi. Başkan Tütüncü, Döşemealtı Kovanlık Mahallesi sakinleriyle keyifli bir sohbeti paylaştı.
Ama var ya çok da güzel yapmışsınız ha. Çok. Şuna bak ya, ne kadar güzel ya.
Biraz nefes alalım, ailecek gezelim, e gelmişken de öğrenelim diyorsanız çok uzağa gitmenize gerek yok. Sizi Dokuma Park'a bekleriz.
Termoslar, kilimler, yiyecekler, yeşillikler arasında piknik zamanı.
Biz Dokuma Park'tan çok memnunuz. Şehrimizin göbeğinde. Doğalı yaşıyoruz, her yerimiz yemyeşil, çocuklarımız mutlu, yaşlılarımız mutlu.
Pandemi döneminde nefes almak isteyenlerin uğrak noktası Dokuma Park oldu.
Sosyal alanları geniş olduğu için çocuklarımız için de iyi oluyor. Onun için tercih ediyoruz.
Kimi ağaç altında kitap okudu, kimi de ailesiyle zaman geçirdi. En çok eğlenenlerse yine çocuklar oldu.
Dokuma Park'ta yedi yirmi dört çalışan güvenlik ekipleri bu kez can dostlarımıza yardım etti.
Kimisi ağaç dalında kalıyor, kimisi ise sıkıştığı yerden çıkamıyor. Onları da kurtarmak dokumanın bekçilerine düşüyor. Dokuma Park sakinlerinden olan minik dostlarımızın sevimli halleri parkı ziyarete gelenlerin yüzlerini güldürüyor.
Sevgili izleyiciler, günlerdir sosyal medyada çok konuşulan bir ikiliyle kapatıyoruz bültenimizi. Haftaya görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.